Bugün sizlerle heyecanlı maçlar iki çekiyorum. Öbür video kardeşimin videosu yüz sekiz izlenmiş. Çok ilgi gördü. Ben de çekeyim mi dedim. Çekelim dedim. Bu da yüz sekizi geçerse heyecanlı maçlar üçü çekeceğim. yüz sekiz görüntülenmeye geçerse heyecanlı maçlar üç gelecek. Oğlum video çok bayağı izlendi lan. Hızlı bir artışla yüz sekize geldi video. Heyecanlı maçlar iki. Burada heyecan. Dalış yapalım. Bize vuracak, bize vuracak, bize vuracak, bize vuracak. Hop hop be. Adamım. Videonun sonunda da kendi hesabımı göstereceğim. Ya da şimdi göstereyim de görün. Evet, kendi hesabımı gösteriyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Hazır mısınız? Ayrıntıları görürsünüz zaten. Kendi hesabım şu an bu. Geliyor. Geliyor. Hazır mısınız? Geliyor, geliyor. Ve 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 nasıl ama? Nasıl ama? İçinde bakın Leon, Ems, Bibi, Frank, Surge, Gale nasıl? O benim hesap ya bu. sekiz bin seksen sekiz kupa. Şimdi çıkalım da. Fatih iki bin dokuz hesabı. Ecrin'in hesabı bu. Benim kardeşim yani. Dünkü video. Hatırlarsanız yüz sekiz izlenen video. yirmi üç saatte yüz sekiz izlendi. Güzel yani yüz sekiz izlenmesi. Bu video muhtemelen on dakika olabilir. Ve şimdi maçlara geçelim. Açtım sesi biraz. Evet, şurayı bir alalım. Oo, bir bu var burada bir. Gel. Gel.
Evet. Şu an dalıştayız. Dalıyoruz. Evet, şu an dalıyoruz. Çat. Şu Bibi bir ölmedi. Bibi. Kafamın etini yeme yeter. Bak sen oradan git, ben sıkıştırma operasyonu yapıyorum. Ya yine aldık bunu da. Oha, heyecanlı maç gerçekten. Gel. Adam. Kafanı kırdı. Ma hop. Bitti. Bu kadar be. Adam da gülen yüz attı zaten. Çok iyiydi maç. Bu adam bir arkadaşlık isteği atacağım ben. Ben bu adamı bir arkadaşlık isteği atayım. Evet, adamın spike falan varmış la. Arkadaşlık isteğini gönderdik. Şimdi devam edeceğiz. Kostümlere bakalım bir de. Kostümler. Görüş. Şunu alıyorum. Haydut Colt.
Niye alıyorsun? Niye alıyorsun haydut koltuğu?
Evet, devam ediyoruz. Haydut Colt aldık. Haydut Colt deneyeceğiz şimdi. Nerede? Burada. Evet, giriyoruz. Yıldız diyebiliriz. Ufak bir kargaşa çıktı az önce. Ya sus. Hoppa. Anın bak şu gıcık ediyor kutular. Ben adama vurmanı, vurmasını istiyorum. Kutulara vuruyor bak. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz?
altı dakika oldu video. Gel. Gel. Babana gel. Heyecanlı maçtı. Gerçekten heyecanlı maçtı. Çok değişik şeyler oldu.
Zaten istiyorum.
Evet. Biraz bekleyebilirsin. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Heyecanlı maçlar üç istiyorsanız yüz sekiz görüntülenme geçmesini istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.